Evet arkadaşlar, Yeniçeriler Online Gaming'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün nerede kaldık? Ee, tren istasyonu garı yapıyorduk. Garda kaldık. Hemen şöyle hızlıca mevzuya girelim. Bir önceki videoda değerli arkadaşlar, ee, ben e, joystick'te işte nasıl oynanır vesaire filan, işte nasıl ayarı yapılır onu anlatmıştım. Videoya da başlamadan önce yani gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Eğer böyle bir kolla veya normal joysticklerle ayar yapmak istiyorsanız oradan yapabilirsiniz. Tabii böyle kollar daha mantıklı, alıp oynayabilirsiniz. Her yerde satılabiliyor bunlar. Ee, videoda başlamadan önce tekrardan e, abone olmayı, beğenmeyi, e, arkadaşlarınıza önermeyi, işte abone butonu yanındaki zil butonunu açıp her videoya yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ben bu kumandada bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle şurada bir tuş var, basıyorum. Birinci, ee, şuradaki ışık benim ayarım. İş makinesini oynamıştım. Şöyle iki kere bir daha basıyorum. Bir saniye. Şimdi bu beş modlu olduğu için bir dakika, bir saniye. Alt yanda. Böyle üst yanması lazım. Evet, üst yandı. Şimdi üst <clears throat> üstün ikincisi yanarken şöyle bir şey oluyor değerli arkadaşlar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada şimdi oyunun otomatik e, bu kolu algıladığı ayarlar var. Örneğin mesela şimdi şöyle gösterebilirim. Şimdi şu kaldırıp indiriyor. Evet. Şöyle bomu açıyoruz. Yine joystick'le gösterelim. Oyun otomatik kendisi algılıyor. Pompa açıldı vesaire filan. Ha derseniz ki işte bununla oynamak zor oluyor vesaire filan derseniz, işte alışması zor oluyor filan derseniz klavyeden de oynayabilirsiniz. Yani kumanda daha rahat oluyor. Gerçekçi oluyor. Şimdi şunu bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi ya burada da tuşlar var. Mesela işte şey yapabiliyorsunuz ama tam olarak ben bilmiyorum onları. Şöyle betonu dökelim. Bu çatıya bir beton dökme olayı var. Şimdi bütün iş makinalarında ee, bu kol algılayabiliyor. Şöyle kademe kademe dökelim. Şimdi biz bunu biraz daha yukarı kaldırırsak, şunu şöyle yaparsak, Bir dakika, şöyleydi. Evet, şunu aşağı. <laughs> Biraz kumandayla oynaması zor oluyormuş pompayı. Evet. Büyük pompa her zaman işe yarar. Yani bu oyun için şu pompa büyük bir avantaj. Ha, küçük pompalarla da burayı dökemez miyiz? Dökeriz ama işte çok inşaata yanaştırman lazım vesaire filan. BETON mikseri avantajlı olması, e, bizim için daha iyi, uzun yani. Her yere yetişebiliyor. Ha, küçük pompayla da dökemez miyiz? Dökeriz. Şimdi alışıyoruz. Ya böyle joystick'le oynamak da adama zevk veriyor yani. Şimdi yalan yok. Ya bu joystickler, bu kollar her yerde satılıyor. Gidip de böyle yani Monster marka falan filan almanıza gerek yok. BİM'dekiler bile çalışır yani. <laughs> Buradan da BİM'in reklamını yaptık. Neyse, sağlık olsun. Alabilirsiniz. İnternette de var. Mesela yüz liraya, iki yüz liraya kollar var. Al tak oyna yani. Kolla şey yapıyor. Bak mesela bu oyunun şu şeyini çok beğendim. Yani otomatik algılamasını çok beğendim yani. Mesela diğer oyunlarda otomatik algılamıyordu. Diğer Construction oyunlarında. Ama bunda otomatik algılıyor yani. Bu da bizim için ne oluyor? Artık bu halen beton döküyor. Nasıl beton döküyor oğlum? Beton dökme sesi geliyor ha. Onu bir fullleyelim. Gerçi çok da fulllemeye gerek yokmuş burada ya. F'ye basalım. Şimdi bu son beton döküşümüz. Ah be abi, şuradan in, ona bin. Şimdi gar binası yapıyoruz. Gar binası da tabii önemli. Şimdi şuradan köşelerden dökelim. Ya ben böyle hızlı hızlı döküyorum ama bak mesela bazı yerler dalgalı dalgalı oluyor. Bazı yerler eksik oluyor. Ya siz bunu böyle kendiniz oynarken şey yapacaksınız işte. İyice dökeceksiniz betonu. Zaten bunda da otomatik algılama var. Mesela belli bir seviye döktüğün zaman mesela yanında doksan üç gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela dok-, doksan üç olduğu zaman yani bu, ıı, şeyi yapabilirsiniz. Tabii bakın şimdi. Şimdi bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi şunu kaldırırsam aynen. Ya bu pompayı kurarken şu şeyi hesaplamayı çok iyi yapmak lazım. Ee, pompa mesela şimdi bu bak mesela şu bir, iki, üçüncü kademeyi katlamaya çalışıyorum. Olmuyor. Neyse biz şöyle yapalım. doksan dokuzu zaten. Şöyle ileriye doğru bir gidelim bakalım. Bak şu ortada boşluklar var mesela. Boşlukları doldurabilirsin. En köşeye dökemedik işte. Onu çok iyi hesaplamak lazım pompaları dökerken. Şimdi böyle dökelim. Tamam bak mesela kabul etti. Tamam. Bu iş bitti. Şimdi bizim daha pompayla mompayla işimiz yok. Tamam, biz bir pompayı toplayalım.
Böyle bir pompayı toplayalım bakalım. Dur şimdi bu pompa biraz garip toplanıyor. Önce bir, ikiyi toplaman lazım. Sonra bunu biraz yukarıya kaldırıp şununla aşağı alman lazım ama o arada bir şey söyleyeceğim. Yani şu ara boşluklardan geçirmen lazım bunu. Bak çok yere değiyor. Mesela bu, bak gördün mü? Yani çok sıkıntı yani bu. Niye böyle oluyor ben anlamıyorum yani. Şimdi şunu bir toplayalım. Biraz bu pompanın şeylerinde sıkıntı var. Yok değil. Şunu da indirelim. İndir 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 indir. Ha ya da diyorsan ki hiç uğraşmak istemiyorum. F'ye bas şöyle katla, tamam mı? Sonra ayakları topla. Bu pompayla işimiz bitti abi. O pompayı buradan çıkartmaya çalışıyoruz. Çalış. Ama yine ne olur ne olmaz. Belki yine bize bir beton şeyi verir ama son kademelere geldiğimiz için yani bunu buna artık gerek kalmadı. Bunu buraya koyalım. Tamam, onun da şeyi kesildi. Şimdi abi biz hemen şöyle yapalım. B'ye basalım. Bizim şu mobil vinç'i çıkartalım. Girelim mobil vinç'e. Şimdi mobil vinç'e ihtiyacımız var. Şimdi buna da bir görev veriyor. Orada görev biçiyor. Hızlı gidelim. Ya bu tarz oyunları oynamayı seviyorum arkadaşlar. Yani mesela birçok oyun oynuyorum. Ama bu yine yani beni cezbediyor. Şimdi bura bitecek de biz şimdi şuradan bir geçebilirsek orada şöyle bir geçelim bakalım. Hop, fazla değil. Yarıya. Buna ihtiyacımız var. Ayağın birini yukarıya almam lazım. Tamam, şöyle bir deneyeyim bakayım. Ayak değecek mi oraya? Heh, kurtardı. Tamam, bir ayak yüksek, bir ayak. Tamam. Önü kalktı mı? Kalktı. Bu bizim için avantaj. Önünün kalkması bizim için avantaj. Daha yükseğe malzeme şey yapıyor. Şimdi aynı sistem. Bomu kaldır. Bak görüyor musun? Bunda da yani şey yapıyor. Algılıyor. Yani oyun otomatik kumandayı algılıyor. Tamam mı kardeşim? Hiçbir şey yapmana göre. Şimdi gar binasının tabii yolcuların ee, beklediği yerin şimdi bu saç paneller var. Bu panelleri yerleştireceğiz. Acaba şunu ortaya bassam takılacak mı? Yok. Şuna bassam takılmıyor. O zaman şöyle takalım. Kaldır abi. Her zaman da dediğim gibi gençler en uzak. En uzak neresiyse oraya. Ulan dur ha. Şaşırdık. En uzağa.
Biraz kumandayla oynayınca tabii işler zorlaşıyor. Zor olacak yani. Bunu buraya bırak. İşte bunun böyle otuz kere indirip kaldırmak yerine şunu şöyle de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle görmem lazım. Size de bir açı yakalamam lazım. Ya bu oyunun işte şu açı olaylarında sıkıntı var. Tam bize açı yaratmıyor. Şimdi şunu kaldır. Tamam. Kaldır. Evet, kurtaracak şekilde kaldırdım. Hop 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 hop. Ne yaptın lan? Ulan adama derler ki bir sacı bile koyamadın. Buraya değil baba. Biraz daha. Ha hop hop hop. Şimdi şunu aa, kaldır. Şunu kaldıralım. Şunu indirelim. Ş- Abi böyle <laughs> oynamak da ne bileyim yani bana şey gelmiyor. Ben şimdiye kadar var ya kumandayla oynamasaydım normal bitirmiştim bunu. Neyse dur bakalım. Şuraya indireceğiz. Aha, tabii de. Şimdi kaldır bunu bir daha. Ya mobil vinç'in işte içi, işi farklı, anlatabiliyor muyum? Normalde bunu kule vinciyle daha hızlı yaparsın. Ama dur bakalım ya. Şöyle.
Son parçayı koyacağız da şunu biraz yukarı kaldırsam. Aa bu arada <clears throat> abi yorumlar var ya, ben sana şu söyleyeyim mi? Yorumlar değil pardon. Özelden bana yazılma olayları vesaire filan. Ya bayağı bir kişi yorum atmış. Abi neredesin işte bu zamana kadar niye çekmedin işte vesaire filan. Yani güzel olumlu şeyler geliyor arkadaşlar sizlerden yani. Onları tabii göz önünde bulunduracağım da şu bir geri gitse. Şimdi diyor ki bunu geri, geri çıkart diyor. İnşaat sahası ya bura. Bunu şimdi geri çıkarttım ben. Bir dakika. Sen burada kal. Tamam. B'ye basalım tekrardan. Şuna girelim. G'ye basalım. Bana diyor ki bunu topla diyor. Allah Allah. Niye toplamıyor? Bir dakika dur bakayım. Ha. Sök. Sonra diyor sen de çık dışarıya diyor. Hemen de çıkayım. Ha şurada bir ablamız var. Projenin sahibi. Gar bitti. Şimdi bununla bir konuşacağız. Bu şimdi anlatıyor işte.
The new waiting area is so modern and inviting, a place where you don't mind staying, even for longer periods.
İşte teşekkür ederim vesaire falan filan. <laughs> Bir dünya şey anlatıyor bu.
It's also nice to see that the old building has been preserved.
<laughs> Ya Allah aşkına bırak abla ya. Anladık tamam. Oh be, tren istasyonu tamam. Tamam. Bravo bize. Tren istasyonunu hallettik. Artık trene bedava bineriz. Buranın müteahhiti benim. <laughs> Vallahi bak benim araçlarımla yaptım burayı. Şimdi neyse şaka maka bir yana. M'ye basıyoruz. Hemen.
İşler, hikayeler. Bu hikayeleri yapıyorsunuz, tamam mı? Bu hikayeleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Biraz para kazandıktan sonra bu hikayeler açılıyor. Böyle başlaya başlaya gidiyorsunuz. Sonra şu abla. Bunun son neymiş? Hizmet alanı. Hmm, sonuna kadar kalan dona kalır demiş. Oo, güzel laf. Neyse. Bu neymiş? sekiz yüz e, hizmet alanı demiş. Şehir ormanı ne ya? Bir dakika dur bakayım. Burada ne var? İşte diyor git onunla diyor konuş diyor. Bu dozerle düzelt diyor. Mesela bak birinci videoda anlattığım gibi. Sonra Atlas'ı kullan diyor da. Ya abi ben şu Atlas'ı bir ısınamadım ya. Şu Atlas'ı bir kullanamıyorum ya. Niye böyle oldu? Sonra şu kamyonu kullan diyor. Bununla beton dök diyor. Bir daha beton dök diyor. Bir daha bu burnu, uzun burnu kullan. Kule vincini kur diyor. Kaya kamyonuyla zımbırtı getir. Silindirle ez diyor. Bununla yük taşı diyor. Şunu kur diyor. Bunu falan bir daha kur, bir daha kur, bir daha kur. Git panel getir, bilmem ne getir. Falan filanı getir. İşte falan filan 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 filan. Bir dünya şey var. Bir daha beton dökme var. Oh oh oh. Aa, sonra iş bitiyor. Tamam mı? Mecbur yapacağız bunu. Bunu yapmazsak olmaz ki. M'ye basalım. Yer neredeymiş? Oo, niye bu kadar uzak? Şimdi şu dozeri bir getirelim. Oo, petrol, petrolün yanı hem de. Bir dakika dur bakayım. Şurada bir çekiç var. Bak bu çekiçleri almayı unutmayın ha. Bu da para kazandırıyor. Başarı, para. Abla geldim petrolün yanına orman binası yapıyoruz. Ne alaka anlamadım. Abla anlatıyor. Anlat abla.
Many commuters and truckers pass through our region every day, but without the opportunity to take a relaxing break during longer drives. For this reason, and also to create some new jobs for
Tamam çok çok uzatıyorsun. Boş ver tamam. Ben geç. Aa, şimdi biz burada üst toprağa kazıyacağız. Tamam mı? B'ye bas. Bunu çıkar. Buna gir. M'ye bas. Hızlı seyahat. Buradan mı gir diyor lan? Hayır oğlum, geriden gireceğim. Bak aynı şekilde bununla da şey yapıyor mesela bak. Döndürüyor falan, indiriyor, kaldırıyor.
Şimdi biz bunu öyle bir yerleştirmemiz lazım ki. Ray ray ray. Şuradan başlayalım. Ben buradan başlama taraftarıyım ya. Isabel, seninle mezara ben. Geceyi gündüz eden. Ben bakalım. Isabel, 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 Isabel. Evet, biz burayı yapacağız. Abi vurma. Şöyle çok güzel bir ayar çekmem lazım şuna. Şunu bir indireyim bakayım. Ne diyor ki? Burayı kazı diyor ama şu makineyi biraz ileri alacağız. Biraz daha indireceğiz. Tamam. G'ye bas. İn makineden. Tamam arkadaşlar, burayı yapacağız. Orman binası yapıyoruz. Değişik bir bina. Evet, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Gençler, kendinizi sizi seviyorum. Kendinize iyi davranın. <clears throat> Bu arada istihbarat telefonuna mesaj geldi mi? Göster diyor. Denizbank, Denizbank. Geç bunları, tamam. Bana mesaj gelmemiş. Şuna bakalım. Arayan soran var mı? Onda da yok. Neyse. Haydi görüşürüz. Videoları izleyin ha.